Verdiğim gibi. Şimdi de alt damın yemlemesini bitirdim. Yukarı dama çıktım inşallah. Biraz da soluk soluğa kaldım. Çıkar çıkmaz kuşlar bir uçtular. Bakalım. Bir hafta on gündür zaten seyip bırakıyorum. İyice yabanileştiler. Çık. Allah razı olsun postacı Yasin Reis. Evet arkadaşlar, saat tahminim altı buçuk. Bugün babamgilde misafirim. Ezana kadar sizlerle birlikte olacağım. Osmaniye için iftar vakti bugün yediyi altı geçe. Yani yaklaşık bir yarım saat süremiz var. Şimdi beraber bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi karışma kuşlarım. Ee, burayı şu an yüz yirmi tane bu dışarıdaki kuş. Seyip bırakıyorum. on gündür hiç kapısı kapanmıyor. yirmi dört saat seyip. Başka arkadaşlar şimdi biraz bunlardan bahsedeyim. Ardından bu kümesten bahsedeceğim. Şimdi bildiğiniz üzere son demde karışmaya doksan mıydı? doksan yüz kadar kuş bırakıyordum. Unuttum, bir ay, bir buçuk ay oldu karışma biteli. Şimdi bunlar o kuşlar. Artı, artısı var. Ee, yirmi otuz tane de alt kuşumun, alt kuşumdan bunların arasına katıldı. Seneye direkt karışacaklar. Seneye direkt bunların adam olan hepsini göndereceğiz Allah'ın izniyle. Bu batarya arkadaşlar power bank mi? Çok ağır. Hiç bitmesin diye büyüğünü aldım.
elli bin amperlik. Ama bir kilo altı yüz gram. Daha büyüğü var mı dedim. Araba aküsü önerdi bana. Daha büyüğü lazımsa araba aküsü alacağım dedi. <laughs> Çünkü alttan da bir video çekiyorum. Şarj bitiyor. E bunda üst ama şarj kalmıyor. Şimdi inşallah böyle bir çözüm yolu bulduk. Şimdi anlattığım gibi arkadaşlar rüzgar da var. Bilmiyorum size nasıl yansıyor bu ses ama rüzgarın sesi. Şimdi işte doksan kadarı eski karışmacı, otuz kadarı diyelim yeni olmak üzere, yeni yani alt kuştan kattığım olmak üzere buraya yüz yirmi yüz yirmi bir tane saydıydım iki üç gün önce. Bunların en yenisi zaten yavrudan, yani şu an bir yaşını geçtiler. En yenisi bir yaşlı yavrudan kuşlar, o yirmi otuz tane olan. Şimdi burada şöyle görüntü daha mı güzel geliyor? Işık olayıyla ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu üç ayağa takayım bakayım. Şu üç ayağına bir takayım da. Elimde titriyor galiba. Bu üç ayağı bir takalım. Vallahi güzel oldu. Fena olmadı. Şimdi yem atarım. Yere indiririm onları. Size izletirim arkadaşlar inşallah. Bura yüz yirmi tane, seneye tamamını yani görev yapar. Ee, tabii sezon başı bir alıştırma yaparız. Yazın e, ölen olabilir, hastalanan olabilir. Ne olur ne olmaz belli olmaz. Yani düşüncemiz bu şekilde. Oradan bir garip kuş geliyor. Maşallah. İyice yabanileştiler. Bir hafta on gündür. Tamamen yabani oldu arkadaşlar. Şimdi onlar uçuyor. Havada çekelim. Çekemiyoruz. Fırsat vermiyor. Şöyle. Şunu. Orada bir kuş geziyor ama oradaki kuşun yavru kuşu dövünüyor. Sağ ol emmoğlu. Vallahi iyidir, video çekiyorum.
Yo. Selam veren kuş istiyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar işte siz yazın, biz de sohbet edek. Şimdi orta kümesi anlatacağım. Oraya geçecek o zaman. Bunlar anlattığım gibi. Şimdi şimdi gelelim orta kümese, alt kuşun kümesine. Allah. Heh. Bunları şöyle. Bulanık mı şu an? Vallahi nasıl oldu bilmiyorum. Şu an bence bulanık ekran. Niye bulanık? Böyle güzel. Öyle de kim tutacak? Şöyle koyduk, şöyle koyduk. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu kümesimiz alt kuş kümesimizdi. Burada yavrudan bir seksen tane kuşumuz vardı. İşte bu seksen, yani seksen tane derken altmış altmış beş tane yavrudan vardı. Bir on on beş tane karışmadan geri çektiğimiz güvercinler vardı. Toplam seksen kadar bir kuş vardı. Ben bunların askerilerini karışma kuşunun içine kattım. Az önce bahsettiğim gibi otuz kadarını diyeyim. Kalanını da geçen hafta pazar günü İskenderun'dan Ferhat arkadaşımıza elli tanesini sahiplendirdim. Yani o renkli uçan kuşlar gitti. Gitti arkadaşlar. Niye sattım? Yani insan emek ediyor. Yani en kötüsünde bir yıldır emeğim var benim. Çoğu yumurtada elimde çıktı, elimde büyüdü. Ama sattım. Niye sattım arkadaşlar? Kuşçulukta bir tabir vardır. El yiyeceğine ben yiyeyim. Yani şimdi bu kuşlar genelde renkli kuşlardı. Karışmaya bıraksan yarısının daha fazlasının tutulacağı kuşlardı. Onun için arkadaşlar gönlüme göre de değerince de sattım.
Kalanını da, askerisini de karışma kuşunun içine kattım. Seneye savaşacaklar. Tutulan tutulur. Peki buradaki kuşlar ne bunlar? Arkadaşlar bunlar geçmiş videolarımda hep bahsediyordum. Ayağında mavi çıt çıt olanlar benim yavrudan dişilerim. kırk tanesi. Burada şu an seksen kuş var. Bunların kırk tanesi benim yavrudan dişilerim. Yani bu damı bilen, uçan. Geçmiş dönemde o kalabalık kuş uçurduğum dönemlerde, toplu uçurduğumda bu dişiler de hep içinde oluyordu. kırk tane dişinin içine biz kırk tane karışma kuşu kattık. kırk tane işte posta ayarı, posta kırması ayarında kırk tane bir dışarı kuşu kattık. Şu an burada seksen taneler. üç beş gündür buradalar. Birazı çit oldu filan. Yarın bir gün kafamız canımız ne zaman isterse bizde saklı kalsın orası. Bu kuşlarımızı bir şekilde uçurup karışma kuşumuza monte etmeye çalışacağız. Kırpım vaktinden önce. Bakın orada göğ posta hemen çit olmuş. Aşağıda dişiye basıyor. Çit olanlar var. Yani üç beş tanesi on tanesi gözümü ısırıyor. Böyle bir kırk tane kuşu seneye kuşumuzun önüne kuşumuzu canlandırsın diye karışma kuşuna katmayı düşündüğümüz bir kırk kuş koyduk. Artık nasip, kaçı basar, kaçı basmaz. Şimdi kuşun içinde kahraman kuşlar var. yirmi tanesi e, Nurdağ kuşu, Antep'ten, Maraş'tan ve İslahiye'den dökmesi olan kuşlar. Yani Osmaniye'den de gider diye düşünüyorum ama ben fırsat vermem. Gündüze bırakmam yani. Seneye de karışmadan karışmaya zaten yani karışma kuşumuz bu sene de hatırladığınız üzere bizde kuş tek kanat uçar. O da karışmadan karışmaya. Karışmadan karışmaya açarız. Gündüz yüzü göstermeyiz. Gidenin yolu açık olsun, helal olsun. yirmi tanesi o ayarda bir kuş. Birazı İstanbul'dan gelme, e, biraz da Antep ve İskenderun karışımı, böyle bir kırk kuş var garip. Bak adam yumurtlatmış yatıyor da. Hah, aferin böyle. Dişileri boş yere koymadık. Artık bunları hangi tekneyi kullanarak Bastırırız, ne ederiz, ne zaman yaparız bilmiyorum. Şu an yaklaşık bir haftadır burada beraber yatıyorlar, yiyip içip yatıyorlar. Daha dışarı bile görmediler. Bakacağız elbette bu kuşu bir şekilde uçuracağız. Giden gider, kalan kalır. Ee, şey var içinde üç beş tane geçen sene böyle Eylül-Ekim yavrusu var. Mesela o köşede öten sarı kanat. Bir tane daha var sarı kanat. Bir göğkeşbir var. Bir göğkeşbir var. Ondan sonra bir kuş daha vardı. dört beş tane böyle bizim damımızda çıkmış ama sün olmamış yavrudan kuş var. Tabii yavruluğu kalmadı şu an, sekiz dokuz aylık oldular. Ama bu damı da görmediler, sün olmadılar. Ama aramaz bu ufak kuşlar. İnşallah. <coughs> Ya Rabbi çok şükür. İnşallah bunlara da bir ayarlar vereceğiz. <coughs> Oy. Dün arkadaşlar, dün son üçlü gazı, üçlü kümesi yaparken duş alıp gelmiştim. Hafif de rüzgar vardı. Bir nezle geçiriyoruz herhalde dün itibariyle bir nezle başladı. Bol hapşurtuyor. İyice gallepleşti bunlar da. Arkadaşlar durum hal böyle. Biraz yorumlarınızı okuyayım. Biraz yorumlarınızla biraz da yem atarız inşallah. Vaktimizi tamamlarız. Postacı Yasin Reis maşallah maşallah, emeğine sağlık, bereketli olsun inşallah hocam. Tüyleri kadar ömürleri olsun inşallah. Sağ olasın, Allah razı olsun Yasin Reis. Yasin desen yeterli hocam. Tamam Yasin, yani işte büyüğümüz müsünüz, küçüğümüz müsünüz? Oradaki genelde kullandığınız isimle hitap etmeye çalışıyorum. O zaman şey olmasın yani, biz hiçbir zaman büyüğümüze abi, dayı, emmi, amca, dede demeden ismiyle hitap etmeyiz yani, bizim terbiyemiz böyle. Onun için buradaki isimlerle hitap etmeye çalışıyorum. Ee, unuturum. Furkan Yardımcı, bereketli olsun inşallah hocam. Sağ olasın, teşekkür ederim Furkan Yardımcı. Hı. Hı, diyelim birazdan. Furkan Yardımcı maşallah, Allah razı olsun. Kara Cuma videolar neden gelmiyor? Baksana abi, hiç kuşun duracağı yok. Ezan okunacak, ezan. İyice galleb oldular ya.
Olsun. Hiç yabancı da gelip de konmuyor. Yani iki aydır yakaladığım kuş üç beş tane. Geçen pazarda iki tane konmuş. Bir göğ gümüş kuyruk konmuş. Bir de göğ posta konmuş. Ondan önce bir sarı alabaş vardı işte. Bir sarı çubuklu posta yakaladıydık. Yani iki aydır yaklaşık Şubat Mart ayında yakaladığımız kuş sayısı dört beş tane. Yani çarşıda herkes kurnaz. Hı. Kara Cuma videolar neden gelmiyor? Kara Cuma videolar gelmiyor. Geliyor, gelmiyor. Fırsatımız olursa inşallah bundan sonra Powerbank'ı da aldık. Ee, videomuz çok gelir. Daha çok gelir inşallah. Video gelse de işte sizler tam destek veremiyorsunuz arkadaşlar. Yani ne bileyim bir e, Face'inizde bir paylaşmadır. Bilmem nedir. Öyle olmuyor yani bizim videolarımız nedense. Bakıyorum bazı arkadaşların videosunu adam her yerde önüme çıkıyor. Yani arkadaşlar hep paylaşmışlar. Demek ki bizim daha arkadaşlığımız çok iyi boyutta değil. Yani videolarımızı paylaşın arkadaşlar sosyal medyada. Yani Face olur, bilmem ne olur. Siz destek verin ki biz de iştahlanalım, video çekelim. Rüzgar sesi yok maşallah maşallah, teşekkür ederiz. Ahmet Özçelik selamun aleyküm, İskenderun'dan sevgiler saygılar olsun. Aleyküm selam Ahmet Özçelik. Benim alt kuşu renkli kuşları İskenderun'dan Ferhat'a verdim. Geçen de konuştum hocam pek bir şey kalmadı dediydi. Bence bitirmiştir şimdi ya. Sağ ol, Allah razı olsun dedi. Bir ekmek yedik dedi o da. Nihal Atsız Melih'le İbrahim Hoca da uçuracaklı olmadı. Olmaz arkadaşlar. Yani kuşçuluk ha deyince yapılacak bir iş değil. Yani ben kuş alırım yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane kuş alırım. Uçururum, karışma yaparım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani bu şu gördüğünüz şu yüz yirmi kuş bile yani inanın sekiz on yılın karşılığı. Yani sekiz on yıldır bir araya gelmiş bir olay. Yani öyle bir yılda bir yılda ben böyle yüz yirmi kuş yaparım, karışmayı tamamlar diyen adam en az bin tane kuş alması lazım. Yani bin kuş alırsan ancak sezonu, yani şimdi bugün için bin tane kuş aldın. Gelecek sene bugünü üç yüz altmış beş günü geçirmen için bu bin kuştan ancak böyle yüz yirmi tane kuş kalır. Yani öyle bir şey yok. Kuş yerinde yiğittir, yerinde Yavuz'dur. Ee, ne olursa olsun kesinlikle basmaz, hastalanır, kanadı ağrır, langir olur, lingir olur. Yeni başlayan, yeni karışmaya çıkan adamın yarıdan fazlasını zaten tutturur, yakalatır.
Öyle yani aklından geçirdiğinle icraatler, gerçekler bir olmuyor ne yazık ki. Yani bir de derleme toplama kuşla kuşçuluk hiç olmaz. Yani en azından gideceksin böyle bizim gibi bir karışma yapan bölükler alacaksın ki gece deneyimli olacak. Gece karışması deneyimli olacak. Az işi de biliyorsan, işi biliyorsan tabii, işi de bileceksin yani. İşi de biliyorsan e, yarı yarıya fire vererekten bu işi yürütürsün. Yani şimdi bu işi profesyonel bilen arkadaşlar yani iki yüz elli kuş alsa yüz, yüz yirmi beş kuş, yarısını iki yüz elli tane karışma deneyimli kuş alsa tamam yarı yarıya fire verir en fazla. Ama işi de bilmeyen, kuşçuluğu da bilmeyen bir adama bin kuş lazım. Yani böyle bir yüz yirmi beş kuş ayar verebilmek için. Velhasıl yani bu kuşçuluk tabi para da lazım, imkan da lazım ama tecrübe de lazım. Zaman da lazım. Bu yani hepsi bir arada lazım. Öyle benim param var, ben kuşçuluk yapacağım. Yapamam. Hele ki misal Osmaniye Çarşı'da senin paran var, sen kuşçuluk yapacaksan dediğim gibi olur işte. yüz tane kuş karışmaya bırakacaksan bin tane kuş alacaksın. Ki karışmaya bırakacaksın, karışma yapacaksın yani bu seviyeye geleceksin. Hayırlı yaşa, teşekkür ederim. Herhalde hapşurduğum için dediniz Furkan Yardımcı. İskenderun'dan selamlar abi, emeğine sağlık. Aleyküm selam Onur Yaman. Yaşım yirmi sekiz hocam benim, sen benim büyüğümsün. Eyvallah Yasin, tamam alıştık inşallah. Ayazcan, maşallah emeğine sağlık abim, tüyleri kadar hayırlarını gör. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun Ay Ayancan. İsmail Çirkin Kral, Akçakale'den kucak dolusu selamlar. Bizden de Akçakale'ye selam olsun. Hikmet'te alkış yapmış. Herhalde Suriyeli mi? Şöyle şu ışığı açalım. Kuşları yakın çekim biraz çekmeye çalışayım. Gavura! İyi, hepsi kalktı. Sen niye kalkmadın kardeş? Ha, o az solistler en son çıkar sahneye diyor. Arkadaşlar bu sene Osmaniye'nin karışması tadı yoktu. Kim ne derse desin. Ama birinci sebebi hava şartlarıydı. Yani en büyük sebep hava şartlarıydı. Yani Allah bu sene böyle nasip etti. Allah, ekranımız yamuldu.
Allah bu sene böyle nasip etti. İki gün hava açtı, üç gün yağdı. Üç gün açtı, beş gün yağdı. Yağdı, durdu, güneş açtı bilmem. Bu kış boyunca böyle geçti. Zaten karışma Kasım ayında başladı. Kasım, Aralık, Ocak. Üç ay. Yani inanın üç ay karışma mevsimi oluyor. Yani Ekim ayında ufak tefek oluyor. İnanın bu üç ay doksan günün yani on gününde bir kayda değer karışma oldu. Yani bu sene kuşu beleş besledik. Yem fiyatları da iyice uçtu. Yani geçen seneki gibi olmadı. Geçen sene iki ay, iki buçuk ay hava çok güzel geçti sürekli. Her gün muhteşem karışmalar oldu. Her gün çok güzel karışmalar oldu. Tabi sadece Osmaniye'de mi yok. Tüm Türkiye'de arkadaşlar bu sene hava şartlarından dolayı randımanlı karışmalar olmadı. Yani Maraş'a yarım metre, bir metre kar yağdı, Antep'e filan. Yani Adana, Mersin, İskenderun zaten aynı Osmaniye'nin yaşadığı yağmur, hava kapalı olaylarını yaşadı. Yani bir tarafta yağmur, bir tarafta kar. Bu sene karışma kuşçuları için sönük bir olarak sene olarak geçti. Sönük bir sene oldu. İnşallah Rabbim seneye daha güzel bir sene, daha bir sezon kısmet eder, nasip eder bize. Biz bu işe sevdalıyız. Biz hazırlığımızı yapalım. Allah nasıl nasip ederse öyle olsun inşallah. Şimdi şöyle arkadaşlar, iftar vakti de yaklaşıyor. Şöyle kameramı kurayım. Yere ufak ufak yem atayım. Neşelenelim. Heh, gelin oğlum gelin. Amcalarınız, abileriniz izlesin sizi. Heh, gelin var mı? Vallahi bu. Vallahi bu şarjı oturtmayı unutmuşuk. Arkadaşlar, pil gücü yüzde yirmi dedi. Çalışmıyormuş yani. Hı.
Ee, biraz da. Evet. Yasin kabak tadı verdi bu sene. Hava hep yağmurluydu. Evet, orada da Trabzon, Karadeniz zaten sürekli yağmurlu. Arkadaşlar ezan vakti de yaklaşıyor. Zaten izleyicilerimiz de çoğunlukla iftara odaklandılar şu an. Son mesajları okuyayım. Trabzon Sürmene'den Osmaniye'ye selam olsun, on sekiz elli beş. Bura, bura on dokuz sıfır beş sıfır altı on on iki dakika, demek ki fark var. Kuşları da şöyle hafif yemleyelim arkadaşlar. Videomuza son verelim inşallah. Bunu hep yemi içeride atıyorum ama bu yemi sizin için attım. Arkadaşlar videomu burada sonlandıracağım. Cümleten hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.